Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü tüfeğimiz Odin Arms G3 modeli 12 kalibre G3 modeli tüfeğimiz. Çantası bu şekilde. Şöyle gösterelim. Sırt çantası olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle açalım. Hoş güzel bir çantası var. Atış gözlüğü, kullanım kılavuzu, garanti belgesi, güzel bir askı kayışı, tam set olarak harbi takımı yanında, kulak tıkaçı. Evet. Askerliğimizi yad edecek olduğumuz güzel bir 12 kalibre piyade tüfeği benzeri. Piyade tüfeği klonu diyebiliriz. Ama 12 kalibre fişek atıyor. Şöyle beşli şarjörü takarsak biraz daha orijinal G3'e benzetebiliriz. Evet arkadaşlar, burada nişangah ekleyebiliyorsunuz ekstra olarak. Burada manuel gez arpacığı mevcut. Gazlı sistem, komple çelik kasa, bir G3 piyade tüfeğinin aynısı diyebiliriz. Şöyle içindeki malzemelere bakmak istiyorum. Bir tane onlu şarjör, iki tane beşli şarjör. Evet, başka ne koymuşlar içerisine? Evet, diğerlerini zaten gösterdik. Arkadaşlar, Odin Arms Konya Üzümlü Beyşehir'de üretiliyor. Firma ile görüştük, konuştuk. Zaten bunun test atışını da yapacağım. Farklı kalibre, farklı gramajlarda, farklı markalarda fişeklerle beraber. Kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim sizlere. Soldan üstten kurmalı mekanizması var. Aynı şekilde soldan as kayış yerleri var. Hatta şu as kayışını takmak istiyorum. Bakalım o günlere biraz daha geri dönebilecek miyiz, askerlik günlerine? Evet. As kayışını da takalım şöyle. Nasıl takıyorduk? Ha, şöyle. Böyle mi takıyorduk? Evet.
Bir nebze o günlere geri dönelim. Ürünün 3 yıl garantisi var. 12 kalibre, farklı kalibre seçeneği yok. Tabi benim görüşüm 36 kalibre de bu tüfek için daha yakışır. Daha böyle estetik olurdu ama 12 kalibre ürettiler ilk etapta. Belki ilerleyen süreçte 20 ve 36 kalibre seçenekleri de olur. Farklı renkleri de yakın zamanda sizlerle buluşacak. Video olarak paylaşacağım. Takipte kalırsınız arkadaşlar. Ucunda bir alev gizleyeni var. Ekstra uzatma şok isterseniz takılabilir ama tüfeğin klasikliğini bozmaya gerek yok. Üzerinde yine kasa üzerindeki şöyle montaj edebilecek olduğunuz ray yeri mevcut. Yine solda şu şekilde emniyet mandalı. Sağ tarafta şarjör çıkartma düğmesi. Yani bildiğimiz o zaman askerlik anılarımızda, herkesin askerlik anısı vardır zaten. Anlata anlata bitiremedi. O zamanın klasikleri G3'ün birebir aynısının yapmışlar. 12 kalibre olarak yad etmek isteyenler alır, kullanır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer marka model tüfeklerimize geçiyoruz. Onları da dilimiz döndüğünce sizlere anlatacağız. Saygılar, sağlıcakla kalın.